Koru beni. Abi sıkıyorlar, koru beni. Abi koru beni, koru beni. Ya koru beni.
<laughs> Bak şu an korudum geldim amına. Niye koruyacağım oğlum seni? Tıpık tıpık. Bah. Ananı sikeyim. Huu. Ha bunun adını alsana. Ha bunun adını al. Bu, bu amın oğlunun adını al dursun şöyle. Kendini göstermeye çalışırken öldü. Ah! U M P Showtime. Güzel.
Evet, evet.
Abi güzel oldu. Abi çok güzel oldu. Enerji keyfisi.
Tamam. Tamam. Tamam.
İslam abi Nihat diye bir abi vardı şimdi yoktur neden?
Biz bilmiyorum şu ne olduğunu. Şimdi arkamda silah adamı biri geliyor buraya. Şu çatıda şu adam. Ha bunu vurmam lazım az. O da bir de ses kasıyor. Ya oğlum şu çatı işini bırakın ya. Şu çatı işini bırak, şu maymunu bırakın ya. Gözünü seveyim şu maymunu bırakın ya. <laughs> Adam zerenciden yok. Bunlar çatı maymunu. İki tane salak çıkıyor da konuşmaya çalışıyorlar amına. Ya Gökhan gene çatı atmana gerek yok kardeşim, şunu bir idrak edin ya. Oğlum cennet sete değil direkt klip odasına atsana bunu ya. Cennet seti niye pisletiyorsun oğlum ya? Niye atıyorsun, niye niye niye? Niye gerek? Aldıysan at oraya, almadıysan gitsin, ne yapayım? Oğlum arkamdan biri demin bomba attı, ben de sana. <clears throat> altı x şota. Ha buna çevirlersen ha bunları at aşağı iki x dursun. Bana biraz daha mavi kutu lazım. Hapsi korku hikayeleri mi? Hapsi korku hikayeleri de bir şey yok ki. La oğlum ben sana yapma dediğim bir şey yapmana kızıyorum. Ben sana bir şey demiyorum ki. Ya bak sana bir şey dedim. Sen menopoza girmişsin, tamam mı? Sen menopoz, şu an menopozdasın. Sen bir menopoz ayısısın. Aynen şu an menopozdasın. Ucu üstüne gelmeyeceğim. La söz sıkarım ha ama ama vur bir tane ağzına. Mala bak. Ya seni de çıkar çıkar.
Her şey alınıyor ya. Bir hareketlere hareketlere. Hareketlere bak. O zaman adamsın ya. Bir öyle şey okumuşsun. Okudun mektebi tamamına tam tamamına ben cuma cuma küfür ettiriyorum. Ha cuma cuma küfür ettirdim. Bravo sana. Sus lan. Maymun yavrusu konuşma. <laughs> Maymun yavrusu namına. Tamam bu biraz fazla büyük bir hakaret olmuş olabilir. Ya oğlum deli diyor bu çocuk beni ya. Bak kuzu. Ya şu binme abisin binme. Yo anlamıyor. Anlamıyor. Dediklerimi anlamıyor çocuk. Baba baba. O kalaşa bak.
İslam'a bir Adıyaman'da tutunu kaldırıyorlar, bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Adıyaman'da götünü mü kaldırıyorlar? Adıyaman tütünü ha. <laughs> Tütünü götünü nasıl karıştırdım ama kadın yanlış okudu. Benimle bir alakası yok. Adıyaman'da tütünü kaldırıyorlar. Kaldırsın oğlum on numara. Vallahi on numara. Adamın biri burada. Ama çeneni gösterme. Biri sağımda. Ya da solumda. Kararsızım. İki taraftan da enemy çıkabilir. Alan tam ortasındayım. Kafam rahat. Ayağımın üstüne oturduğum için şu an ayağım acıyor. Kadının sesini değiştirmedim. Alet boksa bu girmiş herhalde. Hiç bilmiyorum ki. Şu anki daha seksi. Herkesinkiyle aynı olacağına benim için farklı olsun. Çıkayım mı lan evden? Sanki evden çıksam daha iyi. Değil mi? Bir de daha iyi. Daha daha iyi. Şunu adam sandım ha. Omza bak. Bir tane daha buradan geliyor buraya. Gördüm onu, gördüm onu. Biri sağımda.
Abi çok yakışıklısın, karizmatiksin, saka saka tipini yalayım.
Dur. Şu an altı bin bitrate verdim ya. Yayın kalitesi bayağı iyi. Benden şefisi. Adam çıktı buraya. Ya yattı yere ya da sağ taraftan gelecek buraya. Da çocuğu kaybettim. Kesinlikle buraya çıktı. Dur lan yanlış yere düşürdüm. Hakan açtı kop mermisini ağzına. Adamı gördüm, adam burada. Ya da kaçtı yukarıya, kaçtı yukarıya.
Yunus Emre Uslu. İkinci ay kutlu olsun canım. Nice nice seneler. Nice nice bizi bizi seneler. Welcome. Dağdan yok buraya. Ne mi? Taylan kardeşimizi. Şu an yan kalitesi bayağı iyi. Bayağı iyi. Yani şu an pürüzlük herhangi bir piksel olmaması lazım. Kesinlikle olmaması lazım. Muallim nereye gitti? Ya da yattığı yere. Ha buraya çıkıp yattığı yere. Yani adam bunun içinde. Büyük ihtimal yattı oraya. Akıllı zaman ama aslında öyle ciddi bomba atabilirim sözü. Yani adam gelecek motosikleti çalmaya. Ya da adamın lootunu almaya gidebilirim. Ne yapalım Murat? Bittiyse bitti kardeşim, ne yapalım? Ne edelim? Abonelik mi vereyim sağ olun? Yok şey yok oğlum, ne yapalım yani? Bitti gitti tamam. Senin burada olman bile yeterli. Oğlum burası çok açık alan. Yer on numara. Yer on numara. Yer acayip iyi.
Neden öyle dedin abi, Adıyamanlar ekmeğini ondan çıkarıyor.
La oğlum bana ne Adıyaman'ın tütün mevzusundan kardeşim. Ben burada P U B G oynuyorum. Bana P U B G ile ilgili soru sor. Ya ya Adıyaman tütününü sorma bana. Adıyaman tütünü ben ne yapayım? Sigara mı içiyorum ben? Ben tütüncü mü? Sigara içmem, bir şey içmem. Bir nargilem var, o da Lav altmış altı. Elma kafa, elma iki, elma üç. Bir de şey arada üzüm, üzüm nargilesi. Tamam, benim hayatım bu işte. Bir yazı iki defa yazıyor. Ya seni siklemiyorum şu an Gökhan. Yazın yazın siklemiyorum. Olgunlaştığı zaman sikleyeceğim sen, tamam mı? Olgunlaşman gerekiyor. Ha nargile tütünü mü? Aa. Ha siktir lan. Adıyaman nargile tütünü mü kaldırmış? Siktir lan, böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey kabul edilemez. Acil Facebook'lardan paylaşım yapılmalı. Acil Instagram'dan, Twitter'dan atılmalı. Acil. Bu konu çok acil. Nasıl ya? Oğlum. Eğer ki nargile yasaklanırsa tütünlerin bütünleri, nargile fiyatları elli liradan çıkar yetmiş liraya. Bu da benim bütçeme zarar verir.
Evet evet evet. Oğlum kimse yok ki. Oyunda hala otuz iki kişi var. O salan biri sağ tarafta. Neyse Mesut doksan üç, Murat on yedi ona üçüncü ayını kutlatsın. Çok teşekkür ederim. Metçüncüm, kesene bereket kardeşim, öpüyorum seni. Adam mı? Ayak sesini duydun mu? Ama üç. Kesinlikle sonumda adam var. Oğlum Tif sen Gökhan'dan canını iste, paranı istemem. Parasını istemem ondan. Tamam mı? O sadece günahını vermez amına. Twitch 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 twitch. Ateş yakacak ama. <laughs> Böyle böyle yapa yapa ateş yakacak bir gün. Bir gün evi yakacak ama ne zaman?
İstiyorsan sana büyük boy nargile gönderim mi abi, tutun ile beraber bari bosa para vermezsin.
Ha, öyle bir kıyak yapar mısın ha? Tamam ben okuyayım. İşte en sevdiğim kardeşim sensin şimdi. En sevdiğim kardeşim sensin. Oğlum şu an gelen giden yok. Ama buraya adam gelmeyeceği anlamına gelmez. Oğlum adam ben para istemedim ki. Ben bana Nijerya olacakmış. Aman oğlum bizim evde de balkon yok ki. Ben anlamıyorum ya. Evde balkon sözü mi olur? Benim dayım Rizeli ne yapmış? Amerikan balkon yapmış bizim buraya. Balkon yok amına. İki tane kapı açılıyor böyle geri kapanıyor. Başka bir sikim yok. Oturulacak yeri yok. Nargileyi koysam amına koyayım düşer aşağı. Sen Rizeli adamsın. Amerikan balkon ne işi var senin? Ha burada aptalın biri burada.
Salam biri burada. Ya yere yattı çocuk ya burada bir yerde. Ben ayak sesini aldım mı? Sen oyun tarzını sikeyim, yeteneksiz lan sen. Ama mal işte bak abi, gördün mü bunu? Bak siktim yolladım bunu çarşamba pazar. Gördün mü yılanı? Adam ne yılanı oğlum, bunlar yılan işte. Bunların türü anakonda. Hala mekkıcım yok. Yo bugün cuma açmadım ya, Allah affetsin. Biri solda, biri solda. Yerini tespit ettim. Biri solda. Anam şöyle bir yere atıyor, böyle bir şey yok ya. Bu smoke çok kötü oldu. Smoke işi bozdu. Ama burada bir yerde adam var. Ben eve gireyim, ben eve gireceğim. Ben giriyorum evin içine. Oyuna kaldı yirmi bir kişi. Ya kanka cuma kaçırdım ya kafir olacağım anlamına gelmez derken bir tane Red Sover geliyor buraya. Biri zırhlı araç almış. Hey, what is your name? I'm sometimes. Hadi bakalım koyun. Oğlum kimlerle oynadıktan farkında değiller ha.
Abi eskiden seni izlerken kahkahalara boğuluyordum. Uber vardı, Sercan vardı, my friend vardı, çok güzel günlerdi, ne he gidi he eski günler.
Oğlum hepsi duruyor ki bir yok, ben anlamadım. Namlusunu değiştireceğim, bekle halledeceğim onu, dur. Bekle. Şimdi şunları bir atayım aşağı. Ben bunu at aşağı. Tamam güzel, bombayı alacağım. Kar doksan dokuz mu Q B mu? Kar doksan sekiz mi Q B mu? Bence Kar doksan sekiz. Çok doğru bir karar. Ee, arkası da yanaktan kötü. Tamam mı? Çok doğru bir karar bu da. Şey falan ihtiyacımız yok. Biraz daha şey alacağım. Kahverengi kutuya mermi ihtiyacımız yok. Adamın biri sağ üstümde. Adamın biri sağ üstümde. Şu an oyun tarzım size nasıl? Efsanevi. Şu an tam bir... Ha, zıma almasaydık ne herkes bilir. Tamam. Babana gel. Babana gel. Adam buraya gelir mi size?
Adam çıktı yukarıya, atsız genişlenmeye çalışıyor. Adamın biri burada. Biri de solumda. Adamı buraya girme olasılığı çok yüksek. Bir enerji keyfisi yapsan, bir enerji keyfisi yapsan. Bir enerji keyfisinden geri kalan on iki kişi. Oğlum hiç. Dur. Ölü mü o çocuk? Ölü. Oğlum adamın biri solumda. Ondan mı çıktı yukarıya? Bu adam da çıktı yukarıya. Oyun maka. Hasar yedi be. Tamam öldürdü onu çocuk. Hap taraftan buraya şaşan yok. Tıpık tıpık. Adamın biri sağımda biri solumda. Biri sağda biri solumda. Acilen anacırmam lazım. Arkamda var iki kişi. Arkamda var iki kişi. Sike sike sıkmam lazım. Sike sike. Mermim az farkında. Ha bunları ben bir vurayım. Hap taraftan canı yok. Oğlum alanda hala canı yok. O sözü biri yakından vurdu ama. Tamam vurdu onu sözü. Biri orada. Ona vurdu başka biri. Sol tarafım boş, evin içine girdi. Yakın temas her zaman çok iyi. Ne mu? Biri çeşine bu evin içine. Oyun için mikrofonu fly. Biri sağda. Biri sağda alacağım. Ha buraya bir temizleyeyim. Şu an sizlere giren yok. Yok eve girmem, eve girmem. Ev çok riskli. Adamın biri burada bir yerde. Ama kafayı gösteriyor yok.
Ne önemi? Ne önemi? Çok güzel. Adam var. Sıkışıyorlar. Sıkışıyor herkes. Çok güzel. Zerre kaldı üç yaşı. Oğlum on numara oynadım ama bu. Haberin kutusuna çık kanaşlı kop mermisini alacağım. Bütün seviye seyredeceğiz. Animable. Biri sağda, biri sağda. O zaman adam solumda. Ya solumda ya sağımda. Biri sağımda, biri solumda. Ben geçiyorum kayanın oraya. Ha burası kabul yani. Adamı gördüm, adamı gördüm. Ne önemi? Adam sağda. Adamın biri burada. Kafayı gösteriyor. Biri de büyük ihtimal evin içinde. Verdi bak kafa. Zın. Ver bak kafa. Ha buradaki adam mı vurdu onu? Sağda kim vurdu, solda kim?
Ben yoruma yorum orana burama.
Sağda kim vurdu, solda kim? Oğlum buradaki adam vurmuş. Oğlum. Aa kafamı sikeyim. Kafamı sikeyim ev. Ben sandım sağdaşı vurdu. Aa! <laughs> Sağdaşı vurdu sandım ben. No.
İslam abi bir kardeşim Emir'e selam söyler misin?
<laughs> Oğlum ne malım ya.